Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tiramisu tadında tart kek tarifi vermek istiyorum. Çok leziz oluyor. Mutlaka deneyin. Benden söylemesi. Eğer normalde de tiramisu'yu seviyorsanız bu daha kolay, daha pratik ve daha lezzetli hali. Şimdi keki için gerekli malzemeler: iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki çay bardağı un, bir vanilya ve bir kabartma tozu, iki yemek kaşığı da kakaoya ihtiyacımız var. Fırınımı yüz yetmiş dereceye ısıttım. Şimdi ilk olarak kek kalıbımı hazırlamakla başlıyorum her zamanki gibi. Çünkü kekimizi çırptıktan sonra bekletmememiz lazım ki kabartma tozu işleme geçmesin. Şimdi kalıbımı yumuşak tereyağı ile yağlayacağım her yerini. Güzelce yağladıktan sonra çok az un serpiyorum. Ve sallayarak şu şekilde her yerine bulaşmasını sağlıyorum. Böylelikle kekimiz kolaylıkla çıkacaktır. Fazla unu da döküyorum. Kek kalıbım hazır gördüğünüz gibi. Kekimizi yapmaya her zamanki gibi yine şeker ve yumurtamızı çırparak başlıyoruz. Köpürene kadar, rengi açılana kadar çırpacağız. Bu şekilde olduktan sonra sıvı malzemelerimi ekliyorum. Bir çay bardağı olan sütümü, sıvı yağı. Çok az bir çırpıyorum. Bu kadar yeterli. Artık unumu ilave ediyorum. iki çay bardağı demiştik. iki yemek kaşığı olan kakaoyu, vanilyayı ve kabartma tozunu. Hepsi karışana kadar dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Homojen bir kıvam aldı mı çırpma işlemini bırakıyoruz. Hazırlamış olduğum kek harcımı kalıbıma dökebilirim artık. Ve artık yüz yetmiş derece ısıttığım fırına verebilirim kekimi. Kekimiz ince olduğu için hızlı pişecektir arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dakikada pişer. O yüzden kontrollü olun.
Kekimiz pişerken biz de üzerine muhallebisini yapalım. Bunun için gerekli malzemeler: iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir çay bardağı şeker ve bir ve bir adet yumurta sarısına ihtiyacımız var. Bir küçük kutuda labne. Ben yüz elli gram kullanıyorum ama yüz gram da yeterli olabilir. Labneyi en son ekleyeceğiz. Şimdi ilk olarak tencereme iki buçuk su bardağı sütümü alıyorum. Yani yarım litre. Şekerimi ilave ediyorum. Yumurtamı ve unumu ilave edip karıştırarak kaynayana kadar pişireceğim. Ama karıştırmayı hiç bırakmıyoruz ki topaklanmasın. Muhallebim koyulaşmaya başlıyor artık. Az önce söylemeyi unuttum. Ocaktan alınca bir pakette vanilya ekleyeceğiz. İyice kaynayana kadar karıştırıyoruz. Böyle göz göze oldu mu artık ocaktan alabiliriz. Ocağımı kapattım. Bir paket olan vanilyamı ekliyorum hemen. Karıştırarak içerisinde erimesini sağlıyorum. Artık ocaktan alabilirim. İlk sıcaklığının gitmesini bekliyorum labnemi eklemek için. Kekim yirmi dakikadır fırındaydı. Pişmiş mi diye bakıyorum. Her zamanki gibi kürdan veya bıçak testi uyguluyoruz. Eğer temiz çıkarsa pişmiş demektir. Ortasına batırıyorum. Ve gördüğünüz gibi tertemiz çıktı. Kekim pişmiş. Artık fırından çıkartabilirim. Kekim soğurken ilk sıcaklığı gitmiş olan muhallebime labne peynirimi ekliyorum artık. Dediğim gibi ben yüz elli gram kullanıyorum ama siz yüz gram da kullanabilirsiniz. Bu da yaklaşık iki yemek kaşığına eşdeğer olabilir. Kremamıza çok lezzet verecek bu labne. İsterseniz mascarpone peyniri de kullanabilirsiniz. Ve mikserle pürüzsüz bir kıvamı olasıya kadar çırpacağız. Yeterli. Hala sıcak olduğu için labne peynirimiz içerisinde çok güzel bir şekilde eridi. Artık ilk sıcaklığı gitmiş olan kekim yaklaşık beş dakika oldu fırından çıkalı. Biliyorsunuz ben keklerimi her zaman sıcak çeviriyorum. Ama siz nasıl alışkınsanız o şekilde yapın. Dediğim gibi benimki beş dakika anca oldu fırından çıkalı. Çıkalı hala sıcak. Servis edeceğim tabağa ters çevirdim. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çıktı. Hiç yapışma olmamış. Güzelce yağlayıp unladığımızdan kaynaklanıyor bu da. Kekimiz sünger gibi yumuşacık. Şimdi bu bu şekilde biraz soğusun.
Bu esnada kahvesini hazırlayalım. Yaklaşık yarım su bardağından çok az fazla ılık su, ılıktan hatta sıcağa yakın ama kaynar su olmasın. Bir tatlı kaşığı granül kahve ekleyeceğim. Yani suda eriyen kahve. Ve karıştırarak içerisinde erimesini sağlayacağım. Ben şeker ilave etmeyeceğim çünkü muhallebimizde de şeker var, kekimizde de var. Ama siz isterseniz o üçü bir arada paketlerden de kullanabilirsiniz. Daha hafif olması açısından. Kahvem eridi içerisinde gördüğünüz gibi. Şimdi bir beş on dakika kekimin hafiften soğumasını bekliyorum. Daha sonra üçünü birleştirme zamanı geliyor. Hafif soğumuş olan kekimin üzerine kahvesini döküyorum artık. Her yerini ıslatıyorum. Kenarlarını dahil. Hazırlamış olduğum muhallebiyi döküyorum. Ve güzelce her yerini eşit, güzelce her yerine eşit yayıyoruz muhallebimizi. Üzerini düzlüyoruz. Ve bu şekilde soğumaya alıyoruz en az iki üç saatliğine. Pastam bir iki saat buzdolabında bekledi. Şimdi üzerine biraz kakao serpeceğim. Tüm muhallebimi kaplasın. Pastamın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Ben çok fazla bekletemedim buzdolabında. Sizlere videoyu sonlandırmak adına şimdi dilimleyip içini göstermek istiyorum. Ama siz buzdolabında iyice soğumasını bekleyin. Hatta eğer isterseniz bir gece öncesinden de yapabilirsiniz. Şimdi dilimleyip size içerisini göstermek istiyorum. Yumuşacık dokusu. Muhallebim tam donmuş olmayabilir. Çok bekletmememe rağmen süper görünüyor. Bu şekilde umarım içerisini görebiliyorsunuzdur. Keki yumuşacık, kahveli, muhallebisi, kreması muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin. Ani gelen misafirlerinize bile yapabilirsiniz kolaylıkla. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir abone olmak. Böylelikle her videomdan, her tarifimden size bildiri gelecektir. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.